Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kingsman, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir bölümle karşınızdayım. İlk 11 gümüş oyuncularla online maç yapacağız arkadaşlar. Rakibimiz geldi. Galatasaray full Galatasaray ilk 11 mi? Merak ettim. Giriyorum. Hayır, yo. Karma bir kadro. Normal bir standart bir kadro. Yani ben full Galatasaray kadrosu mu dedim ama değilmiş. Quaresma'mız var. Yusuf Yazıcı'mız var. İrfan Can Kahveci, Ozan Kabak, UĞURCAN ÇAKIR gibi genç yetenekli isimlerimiz var arkadaşlar. Umarım hak eden kazansın. Güzel bir maç olsun. Juventus Galatasaray karşılaşması başladı. Gümüş oyuncularla sahaya çıktık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak, çok merak ediyorum. Ya çok da fazla özenmiyordum hani gümüş kadroya. Altın kadro daha dehşet benim aslında da. Gümüş kadro da fena değil ya. Quaresma'nın şutları çok iyi arkadaşlar. Zeki Çelik. Gerson. Paulinho. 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 Mükemmel. Harikasın Paulinho. Süpersin. Paulinho da Leverkusen'de oynuyor. Brezilyalı genç yetenek adaylarından birisi Paulinho arkadaşlar. Hadi bir oradan çıkartır mıyız? Çıkartamadık. İrfan Can Kahveci baskı yaptı. Ozan Kabak şimdi. Gedson Fernandes. William. Paulinho. Yusuf Yazıcı. Yusuf. Of be, nasıl sıyrılamadı? <laughs> Orada geçse yalnız var ya, M.KEAN geçse affetmez. Vuruşları sağlam. De Bruyne çok tehlikeli bir isim. Di Maria. Hadi abi. Nainggolan'a geldi top. Nainggolan, Di Maria. Pas yapıyor. Partey, De Bruyne. Kevin De Bruyne vurdu. Sağlam vuramadı. Sağlam vursaydı gol olurdu arkadaşlar. De Bruyne oradan atmayı sever. Williams, Paulinho, İrfan Can Kahveci, tekrar Paulinho. Ama Denayer aldı topu şimdi, kontra atak Galatasaray. Kylian Mbappe. Mbappe vurdu. Mbappe. Ters yakalandı. Mbappe vuruşu dışarıya gitti. Net bir pozisyondan yararlanamadı Galatasaray. Ozan Kabak. Eski takımına karşı oynuyor. Ozan Kabak, İrfan Can Kahveci, Kumbulla, William, Paulinho, İrfan Can Kahveci, Moise Kean. Of. Alır mı Paulinho? Paulinho bastır Paulinho. Hradecky. Alphonso Davies, Ricardo Quaresma. Quaresma. Faul değil mi? Penaltı değil mi? Aslında çalım atabilirdim de. Yani rakip biraz erken davrandı. Quaresma'yı engelledi arkadaşlar. Quaresma gerçekten frikikleri çok iyi. Oyunda muazzam arkadaşlar. Yani vuruşları da güzel. Çalımı da fena değil ya. Hadi be. Tabii ki çok çabuk yoruluyor gümüş olduğu için. Kylian Mbappe. UĞURCAN ÇAKIR. Ozan Kabak, Gedson Fernandes. İrfan Can Kahveci. Hayır, gidiyordu az da. Moise Kean. Bıraktı. Paulinho mu Moise Kean mi? İkisine de gelmedi Diallo. Alır mı Moise Kean? Alamadı. Alphonso Davies. Şimdi kontra atak ama Gedson kesti. Ricardo Quaresma. Quaresma hocam. Hocam faul vardı orada ya. Partey. Di Maria. Di Maria. Dışarıda top. Gedson Fernandes. YUSUF YAZICI. Müthiş Paulinho. Paulinho vurdu Muslera. Mükemmel bir pozisyon. Paulinho Brezilyalı. Net bir pozisyonu kaçırdı. İlk yarı 1-0. Güzel bir oyun var sahada. Her iki takımın da pozisyonlarını izledik. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Galatasaray Juventus karşılaşmasının ikinci yarısı başladı. Kun Agüero girdi oyuna. Gerçekten tehlikeli bir isim kontra ataklarda özellikle. Ozan Kabak, Zeki Çelik çok güzel paslar. YUSUF YAZICI, İrfan Can Kahveci, Paulinho. Paulinho. Oo, Moise Kean. Moise Kean. Oha, ne oldu orada? Bravo İrfan. Bravo İrfan, adamsın. Kralsın. <laughs> Çok da fazla övmeyelim. YUSUF YAZICI. Yusuf baskı var. 3 kişi sıkıştırdı Yusuf Yazıcı'yı. Bravo. Şimdi aldık. Moise Kean'in önüne. Moise Kean. Yok artık, neler kaçıyor. İkinci yarıda kaçırmaya devam ediyor. İlk yarının sonunda Paulinho'nun net bir plasesi vardı. Yani gol olmasını bekledik ama Paulinho kaçırmıştı. Şimdi de Moise Kean net bir pozisyondan yararlanamadı. Oo, çok güzel geçti. Lionel Messi yok artık. Yani Uğurcan'a yakıştıramadım o golü yemesini. Moise Kean.
Gedson Fernandes. İrfan Can Kahveci. Yusuf. Paulinho. Nereye attı ya? Çok alakasız bir yere gitti. M.KEAN. Bravo. M.KEAN çok güzel bitiriyor gerçekten. M.KEAN. Gerçekten güzel bir bitiriş, son dokunuş. Tabii ki bundan önceki pozisyonda iyi vuramamıştı. Bazen böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Williams, Paulinho, Paulinho, Paulinho Nainggolan'ı geçemedi. Taç. Williams. Paulinho. Agüero'ya doğru hareketlendirdi Agüero oyuna girdikten sonra. M.KEAN o bölgede iyi işler yaptı. Partey. Kumbulla. Bravo. Yusuf. İrfan Can. Paulinho. Bravo. Çok güzel paslar. Yusuf tekrar. Zeki Çelik. Ricardo Quaresma. Gedson. Gedson vurdu. Yine kaçırdık ya. Yine kaçırdık. Üçüncü net pozisyonumuzu kaçırdık bu maçtaki. Atsaydık çok daha rahatlayacaktık. Yusuf, Quaresma. Of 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 of. Mosikin'den şık hareketler. Vallahi şaka maka var ya, son dakika golü yersek çok kötü olur ya. Eyvah eyvah, çok çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi ama. Savunma tam zamanında müdahale. YUSUF YAZICI. Ricardo Quaresma. Mosikin'e. M.KEAN. Oha! Aşıttırma geldi. Onu da kaçırdık. Ya neler neler kaçtı ya. Ben girecek diye düşündüm ama girmedi be. Of, M.KEAN. Hocam bitir. Hocam bitir artık.
Jason. Ve karşılaşma bitiyor. Çok güzel bir karşılaşma oldu. İkinci yarı bol pozisyonlar gördük. İlk yarıya göre kaçan pozisyonlar vardı. Güzel bir karşılaşma oldu. Rakibimi, kardeşimizi tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir mücadele verdi. Agüero oyuna girdikten sonra bayağı bir etkili oldu ama yeterli olmadı. Mosiki'nin performansı çok iyiydi. Tabii ki son vuruşlarda biraz talihsizlikler yaşadı. Normalde daha iyi vuruşları var. Ama yine de golünü attı arkadaşlar. Gerçekten harika. 2-1 kazandık. Burada videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, son olarak da yorumlarınızı bekliyorum video ile alakalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Man.